Selam arkadaşlar. Powerbank batarya şişmesi hakkında kendi tecrübemden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi batarya şişmiş. Powerbank'in bataryası şişmiş. Kapak kırılmaya kadar gitmiş. Şimdi bu olaylarda dikkat etmeniz gereken çok önemli hususlar var. Ee, kesinlikle şarj etmeyin veya powerbank'in kendisini şarj etmeyin. Ee, sıcak yerlerde tutmayın. Ee, çünkü ısınmalara karşı batarya patlaması olayı çok tehlikeli olabilir. Evet, kesinlikle ve kesinlikle işime yaramaz diye çöpe atmayın veya atarsanız da e, geri dönüşüm çöp kutularına atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok tehlikeli olaylar karşınıza çıkabilir. Şimdi e, batarya bunu tekrardan kullanabilirsiniz. Onun için böyle yavaşlıkla hasar vermeden powerbank'inizi açıp açma aletleriyle açarsanız daha iyi olur. Çünkü e, zarar vermeden açar, açmanız lazım. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı şişmiş durumda. Bunu biz iğneyle e, şişme yerine yavaşçadan bir iki kere iğneyle iğne sokarak oradaki havayı şu, şu şekilde alabiliriz. Şu şekilde alabiliriz. Böylelikle e, kullanmaya devam edebilirsiniz. Hiç olmazsa şuradaki powerbank'in anakartını alıp başka bir bataryaya montaj edip de kullanabilirsiniz. Benim durumumda bu bataryanın şişme nedeni bayağıdır kullanmadığım için. Yani neredeyse iki bin yirmi birde aldıysam iki senedir powerbank'i aktif olarak kullanmadığım için şişmiş. Veya fazla kullandığınız için de şişebilir veya sıcak yerlerde kaldığı için de şişebilir. Yani nedenleri kısaca bu. Markası önemli değil. Philips marka benim powerbank'im ama herhangi bir marka yani bu nedenlerden dolayı ötürü şişebilir arkadaşlar.